Arkadaşlar, burada bu 2 artı 1. Burada da tuvalet banyomuz var. Burası. Şöyle. Kapılarımız geldi. Burası mutfak. Mutfak dolapları takılıyor, kapılar takılıyor. Burası böyle. Bura var abi. Banyo. Bura banyo tuvalet. Arkadaşlar, bu 2 artı 1'imizde iki tane banyo var. İki tane tuvalet var. Odalar çok büyük. 3 artı 1 gibi ama 2 artı 1 arkadaşlar. Şöyle çekeyim. Burada ikinci banyo. Şurada tuvalet arkadaşlar takıldı. Böyle. Takıldı arkadaşlar.